Onu geri döndüren mucize ritüel. Mucizeler, mucizeler, anda olur mucizeler ve senin mucizen sevgiline mesaj attırmak, aratmak, geri getirmek, ayaklarına kapatmak, aşık etmek, bağlamak. Dahası var mı hayatım? Yok. <laughs> Şimdi bu güzel mucize ritüelle bak, yıkılsın mı ortalık, yıkılsın hayatım. Şimdi sen tabii aman ne mucizesi canım falan diyebilirsin ama mucizelere inandığında gerçek olur ve mucize ne zaman olur? Anda olur. Her an olma olasılığı tamamıyla senin enerjinle ilgili elbette. Ama onu zihninden geçirdiğin andan itibaren olumlu olarak ya gelmezse değil, gelir. Ya aramazsa değil, arar. Ya mesaj atmazsa değil, zaten yazar gibi o senin olumsuz olan her şeyini olumluya çevirmenle ve o enerjideki o titreşimi yaymanla ilgili mucizenin anda olup olmaması. Dolayısıyla şu anda sen bu mucizeyi istiyorsun. O zaman anda hadi oldur. Neden olduramıyorsun? Çünkü kafanda bin bir türlü tilki var. Ay aramaz. Ay başka kıza gitti, başka erkeğe gitti, başkasıyla mı yazışıyordu, beni sevmiyor mu, başkasını mı seviyor falan. Bir sürü böyle olasılıklar, olasılıklar, olasılıklar yaratıyorsun. Bu olasılıklar senin zihninde yaratıldıkça gerçekliğin ne olacak? Onlardan bir tanesi olacak. Niye olumsuz e, bir sürü olasılık yaratırken olumlu olan sadece bir tane yaratmıyorsun? O da tek gerçek. Sevgilim bana geri döner. Bu kadar. Ne yapar eder? İnadı bırakır, sevgisine yenik düşer, beni çok özler. Vallahi zaten sürekli bence beni düşünüyor. E zaten de gelir. Bak, bu kafaya girmen lazım. Şimdi sen bu kafada değilken titreşimin nerede? Negatifte. Nasıl titreşiyor? Gelmez ki de titreşiyorsun. Tabii ki gelmiyor. Şimdi senin nasıl titreşmen lazım hayatım? Titreş. Gelir. Geldi. Arar. Aradı. Yazar. Yazdı. Tak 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 ne yapıyorsun? Titreşim enerjisi yaymaya başladığında gerçekliğin evrenle o rezonans alanına girdiğinde işte senin mucizen. Bu kadar. O yüzden hani burada e, arkadaşlarının dolduruşuna geliyorsun, birisine bir şey anlatıyorsun. Ay zaten o aramaz gelmez artık seni bırakmış falan diyor. Sen de ya öyle mi aa, falan diyorsun. Ya inanma, anladın mı? Kendine inan sadece. Kendinin onu geri getirebileceğine çok inanman lazım.
Ee, gelmiyorsa tamam mı? Çok net seninle ilgili bir durum var. Ya da gelmiyorsa bir başkasına aşık oldu ve gelmiyor. Bitti. Yani şimdi burada çünkü siz hani böyle küçük küçük sebeplerden dolayı tartışıyorsunuz ve onun geri gelmesini istiyorsun. Ama böyle çok net gözlerinin içine bakarak adam ya da kız dediyse ben artık gidiyorum çünkü seni sevmiyorum ve başkasını seviyorum. İşte o zaman e, bilinçli bir seçim yapmıştır ve gitmiştir. Tamam mı? Ama sizin gibi böyle fık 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 bir şeylerden kavga ediyorsunuz falan. Çok basit. Çok basit gelmesi, araması, dönmesi. O yüzden bunu bu kadar hafife al, bu kadar esnek ol ve bu kadar evet ya zaten olur de. Tamam. Bak bu kadar konuştum. Allah aşkına bir de abone ol kanalıma. Bu güzel kanalca arkadaşlarına da gönder. Pıt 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 herkese kocaman olalım. Sonra bildirimlerini aç. İlk sen bu ritüellerden tabii ki e, haberdar ol. Ondan sonra bir de zaten videoyu tık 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 sonuna kadar izledin. Pıt bir de beğenini yaptın. Gel Instagram'a bir de beni takip et, tamam mı? Hadi bakalım. O zaman şimdi çok değerli, çok güzel bir çalışma yapacağız. O yüzden ortamını biraz karart bakalım. Şimdi tek başınasın odanda ve ortamını biraz kararttın. Oturma pozisyonda ol lütfen. Gözlerimizi kapatalım ve burnumuzdan derin nefesler alıp verelim. Al derin nefes. Ver. Al bir kez daha. Ver. Şimdi sana geri dönmesini istediğin mesaj ya da telefonla ya da kapına gelerek sana geri dönmesini istediğin o sevgilinin enerjisini hadi çağır bakalım. Onun ismini söyle ve onu gözünün önünde canlandırmaya çalış. Hemen göremesen de hiç önemli değil. Ona seslendiğinde onun enerjisi zaten senin karşında olacak. X. Söyle ismini. Şimdi ona yedi defa bana geri dönüyorsun diyeceksin. İsmiyle birlikte. X, bana geri dönüyorsun. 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 X, bana geri dönüyorsun.
Şimdi avucunun ve diğer elinin bu açık olan yedi rakamını gösterdiği bu görüntüyü yatay bir şekilde evrene doğru göster ve yedi sayısının bir kez daha katlanarak ve bir kez daha katlanarak üç tane yedi katmanını oluştuğunu göreceksin. Bak şu anda elin uyuşmuş olabilir. O katmanların elinden çıktığını hisset. yedi, yedi, yedi. Ellerini yükseltebilirsin. Tekrar telaffuz et. yedi, yedi, yedi. Bir kez daha yedi, yedi, yedi. Şimdi çevir kendine ve bu yedi rakamının titreşimsel enerjisini evrene gönderdin. Ve tek istediğin sevgilinin sana geri dönmesi. Ve zaten oldu. Aç avuçlarını. O enerjileri hisset. Ellerini götür kalbine. Al kocaman nefes. Ver. Bir kez daha al nefes. Hadi son kez daha al ve gülümse. Ve gözlerini açabilirsin. Ay nasıl güzeldi. O yedi işareti nasıl yükseldikçe yükseldi ve ne kadar güzel bir enerji açığa çıkardı. Fark ettin bunu değil mi? Ne muhteşem bir şey. Eğer bedeninin herhangi bir noktasında üç tane yedi sayısı yoksa al kalemi eline, hemen yaz. Hayatım her zaman, her an. Biliyorsun ki bu yedi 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 sayı sekansımız bizim mucizelerimizi hayatımıza çekmemiz için çok değerli. Bedeninde yazdığın zaman titreştiriyorsun mucizeni çağırmaya her an aslında evrene açık olarak gösteriyorsun. O yüzden lütfen bunu yaz, olur mu? Şimdi bu güzel mucizevi geri döndürme ritüel çalışmanı kendin yapıp sevgilini geri döndüreceksin.
Sevgilisiyle sorunu olan arkadaşlarına da bir zahmet bu ritüeli pıtlat hayatım. Yani birkaç kişiye pıtlatsan, sen pıtlattın, o pıtlattı, bir sürü pıtlatan oldu. Ne oldu sonra? Harika aboneler oldu. Yaşasın, kanalımız kocaman oldu. Hadi bakalım. Yorumlarını da bekliyorum. Kanalıma abone ol. Videoyu sonuna kadar izledin. Pıt beğenini yaptın. Bildirimlerini açtın. Instagram'a geldin, beni takip ettin. Daha ben ne isteyeyim? Tabii ki senin mucizeni duymayı ve görmeyi seçiyorum. Sen de lütfen yedi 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 sayı sekansını da ekleyerek abla döndü, abla geldi, Naz geldi, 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 döndü. Yazar mısın? Çok merak ediyorum. Ne kadar kısa süre içerisinde yapacağını çok merak ediyorum. Sadece iste, yap, inan ve yaşa. Tamam mı? Çok öpüyorum hepinizi. Mucizelerinizi ışık hızında bekliyorum. Görüşürüz. Bye bye.